Hoş geldiniz, hoş geldiniz kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günlerim, esenlikler, esen olsun, esen imtiyaz insanlar. Bilebilirsiniz. Genel arkadaşlar, orijinal kaynakta belgemiz var, anlatacağız. Türk Turan tarihimize ait. Arkadaşlar, çok sayıda İskit kolları vardır. İskit kolları vardır. Unutmayın arkadaşlar, İskitler öncülerdir. Türk'ün öncüleridir bunlar. Şimdi kısaca okuyalım arkadaşlar. Kısaca okuyalım belgemizi. bin sekiz yüz altmış iki yılına ait bir belgedir arkadaşlar. Buradaki bilim adamlarının aralarında aralarında iş bölümü yaparak tamamen eksiksiz olarak buldukları buldukları bu İskit toplumunun İskit toplumunun içindekiler içindekiler ve çok sayıdaki kolları kollarının olduğudur. Bunların yetileri, melekeleri, özellikleri, yetkileri bileşiktirler. Bileşiktir. Finliler, Slavlar, Finliler, Slavlar, İsveçli Vareklerin, Finliler, Slavlar, İsveçli Vareklerin kölesi olmuşlardır. Rusların çıktığı yer Roksalan'dır. Roksalan'dır. Rosalan'dır. Kuzeydeki Slavlar, kuzeydeki Slavlar Almanlara tabi olmuştur. Güneydeki Slavlar, güneydeki Slavlar Hunların, Hunların ortakları olan Maciareslerle, Maciareslerle beraberdirler. Beraberdirler. Avarlar, Avarlar temsili olarak, temsili olarak Volga'yı, Volga'yı, Tobalı ve Jaikli, Jaikli Tatarların dillerini konuşurlar. Bu Türk lehçesi, bu Türk lehçesi Macarlarda da aynıdır. Aynıdır. Bunlar Turanlı İskitlerdir. Bunlar Turan İskitlerdir. Buradaki bilim adamlarının aralarında iş bölümü yaparak tamamen eksiksiz olarak buldukları bu İskit toplumunun içindekiler ve çok sayıdaki kolları olduğunu, bunların yetileri, melekeleri, özellikleri, yetkilerinin bileşik olduğudur. Finliler, Slavların, Slavların, İsveçli Vareklerin kölesi, kölesi olmuşlardır. Rusların çıktığı yer Rohalan'dır, Rosalan'dır, Roksalan'dır. Kuzeydeki Slavlar, kuzeydeki Slavlar Almanlara tabi olmuştur. Güneydeki Slavlar, güneydeki Slavlar Hunların ortakları olan Maciareslerle beraberdirler. Avarlar temsili olarak Volga'yı, Volga'yı, Tobal ve Jaikli, Tobal ve Jaikli Tatarların dillerini konuşurlar. Bu Türk lehçesi Macarlarla, Macarlarla aynıdır. Bunlar Turanlı İskitlerdir. Turanlı İskitlerdir. Arkadaşlar sayılar çok. Sayılar çok. Biz kısa kısa geçiyoruz.
Ve arkadaşlar bakın devasa kollar var. Devasa kollar. Arkadaşlar ben Çin'de, bakın Çin'de sekiz yüz yetmiş tane Tatar kolunun, Tatar kolunun olduğunu buldum ya. Düşün. Öyle bir dağılımla yapılmış ki arkadaşlar. Ya ki bunlar da yasayı çok iyi bildikleri için, kurucular oldukları için hangi grubu, hangi kolu nereye getirip yerleşecek, yerleştireceklerini, yerleştireceklerini anlatıyorlar. Ve bunları yerleştirdikleri kolların hepsini arkadaşlar düzenli biçimde belli bir zaman kontrol ediyorlar. Çünkü İskitler, Tatarlar hep öncülerdir. Öncülerdir arkadaşlar. Ya arkadaşlar Kaliforniya'da, Kaliforniya'da böyle ya milattan önce yedi bin lira, sekiz bin lira ait e, Tatar Kodeks vardır ya. Tatar mağaralar vardır ya. Çıkartmışsa, bunu da kim çıkartmıştı ya? Değerli Kazım Mirşan çıkartmıştı bakın. Ya arkadaşlar o kadar belgeler var ki. Bir de arkadaşlar şu var. Bu Türk Turan, Türkçenin lehçeleri çok sayıda arkadaşlar. Çok sayıda lehçeleri var. Ve bunlardan doğan binlerce şive var ya. Binlerce arkadaşlar. Dünyanın her tarafı dağılmıştır. Kabilelere kadar hepsi ya. Ki bunu da araştırmasını o büyük Alman bilim adamı Michel, Michel Kraus yapmıştır. Kendisi bin dokuz yüz otuz doğumludur. bin dokuz yüz, bin dokuz yüz otuz doğumludur. bin dokuz yüz altmış ikiden itibaren arkadaşlar Alaska'da araştırma yapmıştır bu adam. otuz beş sene kalmıştır ya. Orada çıkartmıştır bütün bu İskit, Saka, Tatar bakın. Bunların hep lehçelerin, bu Türk lehçelerin nereye kadar dağıldığını Alaska'da arkadaşlar araştırmasını yapmıştır. Ki kendisi iki bin on yedide ölmüştür. Ve bütün bu belgelerini kitaplar haline getirerek dosyalamıştır bunu ve Alaska Üniversitesi'ne bırakmıştır bunu. Michel Kraus. Bu değerli dil bilimci arkadaşlar. Dil bilimci. Onun için hep söylerim arkadaşlar bakın. Bu tarihimizi öğrenmek çok önemlidir. Ya boynumuzun boynu, borcudur arkadaşlar ya. Bakın bu mert idealist insanlar çıkartmışlar, yazmışlar bakın teker teker. Türk Turan tarihimiz. Saklamamışlar ya. Her şeyine kadar çıkartmışlar arkadaşlar. Onun için her zaman derim Türklük, Turan ulu bir çınardır ya. Herkesi kaplar işte. Hepsi. Bütün dünya insanı kaplar işte. Ben burada hepinize saygılarımı sunuyorum. Bugünkü yayın bu kadardı. Kısa geçiyoruz arkadaşlar. Kısa ve öz, yalın. Yazın bir kenara. Ne mutlu Türk'üm diyene saygılarımla.